Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fifa üç yüz altmış beş kartlarımı çıkartmıştım yeni. Onları düzenleyeceğiz. Onları koyacağız yani. Şu birkaç tane kart çıkartmıştım da. Onları bir yine koyalım. Onlar nerede? Evet, bunlar da. Şimdi en son Haaland falan koymuştuk. Burada. Bunları yerleştir. Evet. Şimdi oraya bir şey koymam lazım. Burada Lionel Messi'miz var. Çok zor çıktı en son. Şeyden bir dakika. Buraya da evet, tamam. Nerede bunlar, bunlar kalsın. Burayı sonra dolduracağım ben. Evet, takım kartımız vardı. Bu elli bir kupa. O zaman bunu iki dakika çıkartacağız. Ya bak. Evet. Bu kartımızı çıkartacağız. O zaman bu dördüncü oluyor. Bir dakika. Bu Bu da sonuncu oluyor. Bu daha iyi. Sonuncu en sonuncu dediğim yani en iyisi bu. Ben öyle ayırıyorum. Şimdi Lionel Messi'yi nereye koyacağız? Bir tane de şöyle bir kartımız vardı. Bunu nereye koyacağımı bilmiyorum. Şimdi Haaland'ın yanına koysak, o kartı oradan çıkarsak diyeceğim işte. Tamam, bu kartı buradan çıkartalım. Alalım buraya.
Evet. Lionel Messi'miz buraya geldi. Şimdi bu kartı nereye koyacağız? Buraya koyalım. Evet. Burası tamamlandı. Buraya da normal kartları koyacağım. Kalan kartları. Bunlar güçsüz. Bu ortada olacak. Bu güçlü olduğu için. Ortada olduğu için bunu arkadan koyacağız. Bak. Ters çevirip koyacağız. Bunu ortaya koydum. Bu güçlü çünkü birazcık. iki yüz kırk dokuz diyor burada. En güçlüsü burada hangisi? iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz, iki yüz on dört diyor. Tamam, iki yüz on dört diyor, en başa koyuyoruz. Bak, bu nereye geçiyor? En baş burası. Bir dakika. En başta galiba şey oluyor da. Bir dakika. Kanka bunu anlamadım ben, bir dakika. İki dakika. Evet, koyduk. Koyduk mu koyduk. Birazcık zorlanıyorum. Evet, koyduk. Şimdi bir dakika. Bu önden koyuluyor mu zaten? Evet. Bu da sonuncu, bu güçlü. Ben puanlamasına göre sıralandırıyorum.
Tamam. Evet, son kartımıza koyuyoruz. Videomuzu bitireceğiz. Bir dakika. Evet. Bu videomuz da bitmiş oldu. Bir bakalım. Takımlarımız burada. Benim takımım az birazcık. İyi, Lionel Messi'miz çıktı. Şey, size bir şey söyleyeceğim. Şu hani altın kartlar var ya, özel. O kartı ben göstermedim size aslında. O kart bende vardı. Onu biz arkadaşımla takas ettik. O yüzden o birkaç gün sonra arkadaşım e, bir şey diyeceğim. Şu Mbappe'yi vermek zorunda kalacağım. Aslında o Mbappe'yi bana verdi. Mbappe'yi ben ona vereceğim. O da bana altın kartımı verecek. Ben göstereceğim. Onun shorts videosunu çekeceğim. İzlersiniz. Kanala atacağım yani. Evet. Şöyle bir defterimize bakalım. Evet. Burada. Buraya hala dolduramadım. Buraya özel kartları koyacağım çünkü. Bir dakika lan, Lionel Messi özel kart. Şimdi Haaland'ın yanına uyduğu için çıkartamam bir daha onu. Evet. Kartımız böyle. En sonunda ne vardı hatırlıyor musunuz? Cristiano Ronaldo vardı tabii ki. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Başlık kesinlikle F üç yüz altmış beş kartlarımı, yeni çıkarttığım kartları F üç yüz altmış beş defterime koydum diye bir başlık olacak kesinlikle. Legendary Adventures kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.